Her şey oluyor. Kırmızı ateş tuğlalar oluyor ya.
Eskiden su bayağı şişerdi yani ama birkaç senedir su şişmiyor. Sürekli böyle akar. Gördüğünüz gibi işte eski istasyon onlarda. Su inince istasyonlarda gözükmeye başladı. Daha önce o gördüğümüz evlerden 200 metre yukarıya kadar su geliyordu. Bayağı şişiyordu yani. Ama kaç senedir, 5-6 senedir su mu yok. Kuraklık. Kuraklıktan beraber ortaya çıktı. İnşallah bu yağmurlar hayırlı olur. Bakalım inşallah bu sene bereketli olur inşallah. Temennimiz o yönde. Bayağı yukarıdadı. Yani 200-300 metre dediğimiz zaman şu karşı zaten suyun seviyeleri gözüküyor şu karşıda. Hemen hemen şuraya geliyordu. Bu yeni demiryolun altına kadar geliyordu. Bayağı yukarıdaydı. Burası Keban Barajı.
Yazın hep buradayız balık tutmaya.